Merhaba arkadaşlar, oyunlardan herkese merhaba. Ben Cem, bugün sizlere A D üçün tanıtım videosunu yapacağım. Oynayalım bakalım yani. Gidelim oyunumuza şöyle hemen Cem diyerek. İnşallah şu görevi yaptırmaz bize. En son yapılmamış görevler vardı. Yapılmamış görevler yapmak zor oluyor. Evet. <laughs> Yan görevleri yapmadım. Hiçbir zaman yapmadım derken evet yapılmamış. Buradan devam ediyoruz oyunumuza şimdi. Hemen şu kuleye saldıralım, ben de size oyunu tanıtmış olayım. Bat. Aman aman. Şu uzun baltaya daha iyi dövüşülür. Baltaysa neyse artık. <clears throat> Oh çok güzel. İnanılmaz sevilen bir ya. Of. Habire vuruyorlar ya. Oh oh oh. Ama ama öldüm öldüm öldüm. Ölme. Ah. Hop. Of of. Oh my god. Şu adamları teker teker temizleyelim de sonra. Burayı bitirmiş olalım. Ağzına vuracağım şimdi onu. Of. Aman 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 gel gel gel. Anam biraz yumrukla dövüşelim ya.
<laughs> Görmedi. Aa, olmadı, göründü. İşte bu amaçımız oyunu tanıtacağım dedim de tanıtamadım. <coughs> Grafikleri low'da oynuyorum kasmaması için. Kasmaması için. Aha, başka bir olayımız var. Bir dakika, bir şey göstereceğim. Haritamız. Hepsi yan görev. Hepsi yan görev. Bunlar hepsi yan görev. Normalde oyun bitti. Yan görevlerin hiçbirini yapmadım neredeyse. Sayılabilir yan görevleri yapmadım. Oyunda anlamadığım çok şey var. T'ye bastığımızda şöyle bir ekran çıkıyor böyle. Topladığımız ekipmanlardan bunu değiştirebiliyoruz böyle mesela filan. T'ye bastığımız, var oraya bastığımızda T'ye bastığımızda böyle bir şey çıkıyor. Abilities filan. Sonra bunlar normalde bizim adamlarımız ama biz öldürdük bunu nedense. Tek başımıza bir tane kaleyi ele geçirdik. Ama Assassin's Creed dört ne zaman gelecek bilmiyorum ama geldiği anda serisini çekeceğim. Assassin's Creed hariç diğer oyunların serisini çekmeyeceğim ama Türkçe yamalı değilse de mesela bir önceki videomda Battlefield üç videomda şey yaptığım gibi Assassin's Creed dört isterse Türkçe olsun isterse Arapça olsun onun serisi gelecek çünkü en sevdiğim oyunlardan biri. Ama o Battlefield olsun bilmem başka oyun olsun Türkçe yama gelmeyen oyunları serisi çekmeyeceğim Assassin's Creed dört hariç. E başka başka Ali var, Efe var. Ali Efe videolarını koyacaklar yakında. Onların videoları da gelecek. FaceBook sayfamız daha şey olmadı. Beğeni olmadığı için tam bir channel değiliz şu anda. Hepsi, her şey yavaş yavaş yerini bulacak.
Hatalarımız olabilir. İlk, ilk videolarımız. Çok profesyonel değiliz, bu işi yapan profesyonel abilerimiz var. Arkadaşlarımız var. Biz de yavaş yavaş öğreneceğiz. Hayırlısı diyelim. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.